İleriki yıllarda pazarlarda bu ürün organomineral gübre ile yetişmiştir diye ben satıcıların etiket yazacağını şimdiden görür gibiyim.
Tarımsal üretimin artırılmasında gübre önemli bir rol oynuyor. İşte tam da bu noktada Konya'da önemli çalışmalar yürütülüyor.
Bizim en büyük iştigal alanımız organomineral gübre. Yani mineral maddeyle organik maddelerin aynı anda burada karıştırılıp toprağa verilecek hale getirilmesi. İç Anadolu'nun da 100 bin ton yıllık kapasiteyle ve İç Anadolu'nun ilk kurulan organomineral tesisi olma hasebiyle de ayrı bir özellik taşıyor.
Ürün verimliliğini artırmak amacıyla geliştirilen organomineral gübre, Candem Gübre tarafından üretiliyor.
Toprağımızın içerisinde en az %3, en fazla %5 organik madde olması gerekir. Yoksa toprak bizi besleyemez, sadece ülkemizin bir kara parçası olarak kalmaya devam eder. Toprağımızı ilerideki nesillere aktarmak istiyorsak kesinlikle toprağımızın organik maddesini yok etmememiz lazım. Yeni nesil organomineral gübrelerle her yıl hem toprağımızın organik maddesini takviye ederiz, hem toprağımızın yapısını bozmamış oluruz, toprağımızı incitmeden verim almış oluruz, hem de yeni nesillere toprağımızı çok güzel bir şekilde aktarmış oluruz.
İç Anadolu bölgesinde ilk olarak Candem Gübre tarafından üretilen organomineral gübre, toprağın yapısını iyileştirmeye de katkı sağlıyor.
Şu anda eğer hava şartlarında bir talihsizlik olmadıysa ve tarla döneminde çiftçimiz herhangi bir hata yapmadıysa, yani yanlış dozda ot ilacı veya başka bir hata yapmadıysa, şu ana kadar ağaçlarda olsun, seralarda olsun, tarla bitkilerinde olsun kullanan, en azından bizim ürünlerimiz için konuşuyorum, şu andaki kullanan memnuniyeti %100.